Şimdi arkadaşlar, 2005 senesinde Gazi Osman Paşa Bağlarbaşı'nda kurmuş olduğumuz derneğin kurucu başkanlarından biriyim. Bu dönemde iki dönem Gazi Osman Paşa Sinoplar Derneği'nin başkanlığını yaptım. Gerçekten Bağlarbaşı için çok şeyler yaptık. Bağlarbaşı'nda eksik olan şeyler var mahallelerde. Bu eksikleri gidermek için ben muhtar adayı oldum. Görüyorum, bazen yapılan şeyler gerçekten çok yanlış. Bunu en iyi şekilde yapacağımıza inanıyorum. Bağlarbaşı'nın fakiri var, fukarası var, hastası var. Bunların her zaman yanında olacağız. Bağlarbaşı Mahallesi'nin sokaklarının gerçekten çok büyük sorunları var. Onları yapacağız. Allah'ın izniyle halkla bir olup bunun üstesinden geleceğiz. Yanımızdaki çalışma arkadaşlarımız gerçekten çok değerli arkadaşlarımız. Hepsi el birliğiyle bu işi başaracağımıza inanıyorum. Onun için Bağlarbaşı halkından destek istiyorum. Bu dönem bizi seçsinler, hizmet görsünler.